Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün domates musakkası yapacağım. Malzemelerimiz burada, kavrulmuş kıymamız var. üç adet domates doğradım. Bir kuru soğan, bir yeşil biber doğradım, bir patlıcan doğradım. Şimdi pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bir miktar sıvı yağ ekliyorum tenceremize. Kıymamız da yağlı olduğu için çok fazla eklemiyorum. Buradaki kuru soğanımızı ve biberimizi tenceremizin içerisine alıyoruz. Kavurmaya başlıyoruz. Soğanımız sotelendi. Şimdi kıymamızı da ilave ediyoruz. Kavrulmuş kıymamız. Bir miktar kıyma ilave ettim. Kıymamız da kavrulmuş olduğu için eriyince hemen patlıcanımızı ilave edeceğim. Patlıcan, bir adet patlıcan domates arasında patlıcan çok güzel oluyor. Domatesin ekşisini alıyor, daha güzel bir tat veriyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Patlıcanı da ilave ettim. İyice kavrulmasını bekleyeceğim. Patlıcan yumuşayacak. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Patlıcanın hafif bir pişmesini bekliyoruz. Patlıcanımız yarı pişti. Şimdi domates ilave ediyorum. Tuzunu ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kadar tuz, çünkü kıymamızda da tuz vardı. Şimdi yine kapağımızı kapatıyoruz. Yemeğimizi pişiriyoruz. Musakkamız pişti. Şimdi bir miktar da çok az ama karabiber çay kaşığının ucuyla döktüm. Yemeğimiz pişti, hazır. Lezzetli, güzel bir yemek oldu.
Tam bir yaz yemeği. Yemeğimiz hazır. Yapıp denemek isteyenlere kolay gelsin. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler arkadaşlar.